Arkadaşlar. Arkadaşlar size konuyu anlatayım. Bu arada ilk videom. Konu bu arkadaşlar. Burayı ben yapmadım. Envanterimdekiler ne? Tezguns modu var zaten. Bu modu kim indirdi bilmiyorum. Bir tane mod eklemişimdir herhalde. Şimdi. Bak silah bile var. Oğlum kazma silahı yok muydu gerçekten? Bu ne? Bu kırılmaz cam lan. Bu kırılmaz cam değil mi? Ha, kırılıyormuş lan. Ben de öyle sandım. Bak minigun yok. Minigun bana da. Şimdi arkadaşlar ben buraya nasıl geldim? Arkadaşlar ben kendi dünyamda oynarken bu arada ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mojo Launcher'dan oynuyorum. Kendi dünyamda oynarken hava niye böyle lan? Kendi dünyamda oynarken işte birden öldüm ve yeniden yeniden doğu seçeneğine tıkladığımda burada doğdum. Ve çok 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 uzaktaydı. O yüzden ne yapacağımı bilmedim. Ve buraya geldim, ben de bir kayıt açayım arkadaşlara göstereyim dedim. Bu arada abone olun. Çünkü daha bir abonemiz olmadı. Daha yeni kanal açtım. Şimdi biz buradan kaçmamız gerek ama nasıl? Şu elması kırarak kaçar mıyız? Elmas çok sert herhalde. Şu camları kırarak kaçar mıyız? Cam kırılmıyor. Yok kardeş, bu cam kırılmıyor. Dur lan. Yok, bunlar burada kırılmıyor. O yüzden bunun bir tanesini bulmaya çalışacağız. Alttaki bloklar hiç kırılmıyor zaten. Bunlar kırılmaz gibi bir şey. Elmasları kırsak daha iyi. Ama elmas gelmez bize çünkü Yani kazmayla kazmamız gerekiyor da ama neyse. Bir şey yapmaya çalışacağız zaten. Bak dur dur. Hem de çok uzağa fırlatmışlar. Şunu örümden inşallah. Abi bak şu yukarısı niye böyle? Belki düzelir bu, belki. Neyse iyice bir baktım zaten. Artık burayı kırmaya çalışacağız. Birkaç saniye sürer zaten buranın kırılması. Bu cam mıdır nedir vallahi ben de bilmiyorum. Cam. Cam. Anladık. Dur. Burayı kırmama gerek var mı? Yok var. Şurada bir de bir şeyler var arkadaşlar. Şuraya da bakmaya bakacağım. Oğlum çok sert lan. Ben buradan dur. Burada aynısı da var. Buna tıkladığımda bir şey olmuyor. Tıkladığımda bir şey olmuyor. Şimdi bunun üstüne bir çıkalım. Aa, geri gireriz. Oğlum geri girsek ne olacak ki? Buradan kır. Şimdi ben niye oraya hapsoldum? Bunu anlamıyorum. Bu neymiş? Bu da bir şey değilmiş. Abi sert bloklar. Bunlar elle çok. Dur. Odun kadar. Odun. Niye aklımıza gelmedi ki bu? Hayır ya. Şimdi şu domuzu bir dövelim. Domuzcuk gelmen lazım ama dur. Bak seni bunlarla o efekte bakın arkadaşlar bir de. Şöyle iki tane var zaten.
Arkadaşlar bazen donmalar oluyor çünkü video çekiyorum şu an. Tamam, acıkırsak bunu yeriz zaten. Başka ne yiyeceğiz zaten. Hı. Buraları incelemeye geldik. Buraya mesela bir silah koysak ne olur? Bir tane de bundan koysak. Ne gelecek? Bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Nasıl ya? Bu arada ben bir on iki ikide oynamıyorum mu? Ee, burada şey ok işareti olması gerekmiyor mu? Herhalde o bir on iki ikide değildi, kaldırılmış o bir on iki ikide. Neyse. O önemli değil şu an. Burayı bir araştıralım. Yerin altını bir kazalım. Yerin altında şeyler var mı? Kesin bizim şey. Evet. Şimdi buraya geldik. Burayı kırdığımız için buradan bir yol. Ses ne lan? Ses ne lan? Ses ne lan? Tövbe tövbe. Oğlum Minecraft'ta bir şey oluyor lan. Neyse şunları alalım, bir kazandık. Şuradan bir çıkayım. Bu bir Minecraft hatası değil arkadaşlar. Bazen bazı oyunlarda olduğunu bilmiyorum. Ben de ben de bir tek öyle onu da. Ama ben buna hiçbir şey demiyorum. Çünkü sizin eğlenmeniz için. Dur oğlum, yine düştüm şuraya bir yere. Şimdi dur. Niye bugün hiç yaratık doğmadı ya? Hemen bir seçeneklere bakalım. Barışçılla kilitliymiş. Vay be. Hmm. Görüş mesafemiz bir adet altı yığın olsun be. Bir yer görelim. Bir yer görek, bir yer. Allah aşkına bir yer görek.
Seçenekler options. Ya da bir tam üç yıl yapayım hadi. üç yıl daha iyi. üç yılında da dönüyorsan yok artık. iki yıla bir yıl görebiliyoruz arkadaşlar sadece. E bir yılda görelim yani, değil mi? Yok görmeyek görmeyek daha iyi. Bak bu en iyisi iki tank. Bu arada arkadaşlar modumuz tek dur. Burayı kırabiliyor muyuz? Bu kırılmaz neredeyse gerçekten. Aa, lan silah bitiyor. Aga oğlum niye silah bitirdik dur. Legomu da olmaz. Çok iyi lan benim neyse. Bu ne vektör? İki tane vektör almışım. Bir tane vektör. Oğlum bu bize iki tane vektör vermiş. Dur. Bu iyi. Arkamda birisi mi var lan? Dur abi şu silahları bir biraz. Bam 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 bam. Bam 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 beni. Sana şu çiçeği vurmaya çalışayım mı? Oğlum dürbün niye? Heh. Hadi. Heh burada. Aa. Bak birazcık daha yukarı. Oğlum bu da uzaya gitti. Şu kadar. Yok. Vuramıyoruz. Vurdum. Vurdum. Yok vuramadım. Bobrito cambrito, bobrito cambrito, bobrito cabrito, bobrito. Lan bu da bitti. Oğlum zaten bitirek bir. İşimize yaramayacağına göre bitirek. Arkadaşlar bu modların nasıl kuruldu? Minikum. Gelin lan buraya.
Sonra da bu kaldı. Bu ne lan? Oğlum arkadan beni birisi itiyor, kim o? Neyse. Bunu yüksek mi lan artık? Dur. Bu elmasları kazmayak. Belki ikinci bölüm kazarız. Oğlum bunun ikinci bölümü gelmeyecekti değil mi? Bu seri değil arkadaşlar. Tek gösterme amacıyla. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.